Her birimizin aklının bir köşesinde duran o büyük vaadi, yani cenneti konuşacağız bugün. Bir vaazın temel argümanlarından yola çıkarak inancın merkezindeki bu ebedi mutluluk sözünü ve ona giden yolu anlamaya çalışacağız. Hazırsanız bu derin konuya birlikte dalalım. Her şey aslında hepimizin kendine sorduğu o büyük soruyla başlıyor. Peki öldükten sonra bize ne olacak? İşte bu vaazda tam olarak bu sorunun peşine düşüyor. Bu evrensel merakı merkezine alıyor. İşte o devasa soruya verilen cevap bu. İnsanın kalbine dokunan doğrudan bir umut mesajı. Size müjde, sizi ebedi mutlu kılacak bir yer hazırladım. Bu vaat anlatılan her şeyin temel taşı, her şeyin etrafında döndüğü o çekirdek fikir. Peki, cennet denince ne anlamalıyız? Vaazın tanımı çok net. Ölüm yok, üzüntü yok, endişe yok, sadece ve sadece sonsuza dek süren kesintisiz bir mutluluk. Bitiş çizgisi olmayan bir saadet diyarı gibi düşünebilirsiniz. İyi de bu kadar büyük bir sözü kim veriyor olabilir? Vaazın cevabı kesin. Allah. Yani vaadin kaynağı, Kur'an'a göre evrenin sahibi. Bu da tabii ki bu söze inanılmaz bir ağırlık ve güvenilirlik katıyor. Peki, madem böyle bir müjde var, oraya giden yol nereden geçiyor? İşte burada konu dünyaya, yani içinde bulunduğumuz bu imtihan ve mücadele alanına geliyor. Yani aslında vaaza göre şu an yaşadığımız hayat bir son değil, sadece bir ara durak, bir sahne, hatta büyük bir imtihan salonu. Kimin o ebedi mutluluğu hak edip etmediğinin belirlendiği yer tam olarak burası. Ve bu imtihan hali her yerde karşımıza çıkıyor. Vaiz bunu ikiye ayırıyor. Bir yanda doğanın kendisindeki o sürekli mücadele var. Gündüzle gece, yazla kış, sağlıkla hastalık. Diğer yandaysa bizim içimizdeki ahlaki mücadele. İmanla küfür, iyi ile kötü arasındaki o bitmeyen çekişme. Peki bu kaos, bu mücadele hep böyle devam mı edecek? Vaaza göre cevap kesin bir hayır. Bu sadece geçici bir dönem. Sonunda her şey yerli yerine oturacak ve insanlar dünyada yaptıkları seçimlere göre ayrılacak. Bir nevi hasat zamanı gibi. Madem sonunda böyle bir ayrışma var, o zaman doğru tarafta olmak için ne yapmak lazım? İşte şimdi cennete giden yolun ve bu yolun delillerinin ne olduğuna bakacağız. Vaaza göre yol haritası aslında oldukça basit. İki anahtar var. Birincisi iman, yani Allah'a ve bildirdiklerine yürekten inanmak. İkincisi salih amel, yani bu inancı hayata geçirmek, iyi işler yapmak ve kötülükten uzak durmak. Bu ikisi bir bütün aslında.
Peki cennetin var olduğuna dair kanıtlar ne? Konuşmacı burada iki tür delilden bahsediyor. Birincisi nakli, yani doğrudan Kur'an'dan ve peygamberlerden gelen metne dayalı kanıtlar. İkincisi ise akli, yani mantığımızı ve gözlemlerimizi kullanarak ulaşabileceğimiz kanıtlar.
Şimdi o akla dayalı kanıtlardan en güçlü olanına bir bakalım. Argüman şöyle başlıyor. Bir düşünün, sizi bir damla sudan yarattı. Ve işte mantıksal devamı. Zaten bir kere yaratmış olduğu bir şeyi, yani insanı, tekrar yaratmak onun için çok daha kolay değil midir? Yani yoktan var etmek mi daha zor, yoksa var olanı tekrar bir araya getirmek mi?
İşte vaiz tam bu noktada soruyor. Bu basit mantık bile onun her şeye gücü yettiğinin kanıtı değil midir? Bu soru dinleyiciyi gerçekten bir an durup düşünmeye sevk ediyor. Ama vaaz burada bitmiyor. Konu günümüze, yani modern çağın getirdiği kafa karışıklıklarına ve inanç krizine geliyor. İşin belki de en can alıcı kısmı burası.
Peki tam olarak ne tür şüphelerden bahsediyoruz? Mesela bazıları cennet ve cehennemin varlığını toptan reddediyor, kimileri var ama sonsuz değil diyor, bazıları da oradaki hayatın sadece ruhani olduğunu, bedensel zevk ya da acıların olmayacağını iddia ediyor. Hatta huriyer gibi Kur'an'daki bazı tasvirlerle dalga geçmeye kadar varan yaklaşımlar var.
Peki tüm bu kafa karıştırıcı iddialara karşı vaizin son sözü ne oluyor? Çok basit ve net. Bir inanan için temel, Allah'ın ve elçilerinin söyledikleridir. Bu, her türlü şüphenin ve felsefenin üzerinde sarsılmaz bir temeldir.
Ve böylece en başa dönüyoruz. Bir yanda size sunulan bu büyük vaat, diğer yanda modern dünyanın fısıldadığı şüpheler. Bu ikisinin ortasında duran insanın görevi ne olmalı? Vaaz, bu sorunun cevabını her birimizin kendi vicdanına bırakıyor.